Manşet. Gerçek çok net.
Öncelikle e, oruç e, bağışıklık sistemini düşürmez. E, sağlıklı bir beslenme sistemiyle beraber porsiyon kontrolleri ve buna ek olarak fiziksel aktivite ile beraber aslında e, bağışıklık sistemini güçlü bir şekilde tutmakta e, mümkün. E, isterseniz önce öğünlerimizle başlayabiliriz. E, sahur öğününde mutlaka klasik Türk kahvaltımızı yapmanızı öneririm. Mutlaka bir adet yumurta, e, peynir çeşitleri. Yalnız burada peynir çeşitlerinin e, tuzlu ve yağlı olanlarından ziyade biraz daha tuzsuz olanları tercih etmenizi e, öneririm. E, buna ek olarak tabağınızın yine yarısına yakını mutlaka e, çiğ sebzelerden ve meyvelerden oluşmalı. Vitamin, mineral ve lif alımını da sağlamak için bunlar oldukça önemli. Kalan kısmında tabii ki de enerji kaynağımız olan karbonhidrat grubu var. Burada e, beyaz ekmek veya Ramazan pidesi yerine e, tam tahıllı, tam buğday ekmeklerin tüketimi çok daha doğru olacaktır. E, bunların hem glisemik indeksleri düşüktür, yani hem sizin tok kalmanızı sağlayacaktır, hem de lif açısından oldukça zengindir. Bu kahvaltı tabağını bir bardak süt veya kefirle de tamamladığınız takdirde sağlıklı ve doyurucu bir aslında sahur öğününde yapmış olacaksınız. İftar öğününde burada yapılan hatalardan birisi aslında çok hızlı bir şekilde yemek yemek ve bunu az çiğnemektir. O yüzden su ve hurmayla öğününüzü açıp bir kasede çorbanızı içtikten sonra yaklaşık bir beş dakika kadar beklemenizi öneririm. Beynimize tokluk sinyali yaklaşık on on beş dakikada ulaşmaktadır. Buradaki beş dakika ile beraber tokluk sinyallerinin aslında ulaşmasını sağlamış oluruz. Ana yemek tercihi olarak haftada üç dört kere mutlaka sebze yemekleri, iki üç kere yine et, tavuk, balık seçenekleri ve haftada en az bir kere mutlaka bir kuru baklagille beraber ana yemeklerinizi çeşitlendirmelisiniz. Buna ek olarak bir kase salata, bir kase yoğurt veya ayran ile de önünüzü zenginleştirebilirsiniz. Burada yapılan hatalardan birisi de iftardan hemen sonra aslında bir tatlı tüketimidir. Çok şekerli ve basit karbonhidratlı besinler bağışıklık sistemini düşürmeye etkisi vardır. Aslında bağışıklık sistemini konuşuyorken de asıl dikkat edilmesi gereken bir nokta pakete girmiş ürünler, E, şerbetli böyle hamur işi tatlılardır. Burada tercihleri biraz daha sütlü tatlılardan yana kullanmalıyız ve tüketim sıklığını ayarlamalıyız. İftardan sonra yapılan en çok hatalardan biri de hemen arkasına e, hamur işi ve e, şerbetli tatlıların tüketilmesidir. Aslında en önemli bilinmesi gereken bir nokta basit şeker ve karbonhidrat tüketiminin bağışıklık sistemini e, düşürdüğünün e, bilinmesidir. E, bu yüzden mutlaka iftardan en az iki üç saat sonra e, bir ara öğün yapmanızı, burada tatlı tüketimlerinin porsiyonlarını ve tüketim sıklığını azaltmalı. E, tercihinizi taze kuru meyvelerden ve kuru yemişlerden tercih etmelisiniz. Bir de bu süre içerisinde iftar ve sahur arasında e, su tüketimi çok önemli. Artık havaların ısınmasıyla beraber su tüketimine olan ihtiyacımız artacaktır. Bu yüzden günde mutlaka iki iki buçuk litre kadar suyu içmenizi öneririm.
Manşet, gerçek çok net.